Unutmadan beğen, abone ol, yorum yaz.
Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla da karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda konu spor ayakkabı. Spor ayakkabı aldım. Ben yaklaşık olarak her gün 1 saat, 1 saat 10 dakika yürüyen bir insanım. Bu da yaklaşık olarak 5,5 kilometreye tekabül ediyor. Haftada yaklaşık olarak 27,5 kilometreye tekabül ediyor. Ondan dolayı zamanında bir tane Adidas ayakkabı almıştım. Adidas ayakkabı bayağı sağlam çıktı. Dayandı. Öyle böyle değil. Sadece üstten fileleri artık yırtılmaya başladı. Yıllar geçti yani, öyle böyle değil. Bir 3-5 sene geçmiştir yani. Artık yeter dedi yani. Bırak beni <laughs> kurtulayım dedi ya. Ondan sonra hala kullanıyorum. Öyle dedi ama kullanmaya devam ediyorum. Dedim ki en azından buna bir yardımcı bakayım. Benim bu şeyimi karşılayacak. Ne yani, yürüme tempomu. Filo'da sepette %20 indirim olduğunu duydum. Ondan dolayı Filo'yu bir kurcalamaya başladım. Bakalım ne var ne yok filan diye. Oradan güzel bir ayakkabı seçtim ve siparişi verdim. Biraz tuzlu ama indirimli olunca işte idare eder. Gene tuzlu ama idare eder. Yani yıllarca şey yapıyor. Bir laf var ya hani, ucuz alacak kadar zengin değilim gibisine. O muhabbet yani. Ucuz alıp devamlı yırtılmaktansa bir de ayak sağlığı gidiyor. Ben şimdi bir tane benim bir ayakkabı var. Yürüyorum onunla. Ya öyle böyle değil. Topuklarım ağrıyor akşamleyin kalktığımda lavaboya. Yani çok kötü bir şey. Ama Adidas'ta gittiğimde öyle böyle değil. Yani hiç ağrı, sızı vesaire yok. Yani ayakkabı gerçekten çok önemli. Yani biraz paraya kıyıp kaliteli bir şey almak lazım. Bir de yıllarca devam etsin diye. Parçalandıktan sonra yoksa devamlı ayakkabı yenilemek zorunda kalırsınız. Toplamına sonra baktığınız zaman belki o alacağınız ayakkabının 3-5 katı olmuştur. Belki daha fazlası. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün ben işteyken ayakkabı gelmiş. Ayakkabıyı şimdi hep beraber kutusunu açacağız. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bugün ben işteyken kutusu gelmiş. Hep beraber açacağız. Bakalım nasıl. Markası sürpriz olsun açıldığı zaman. Arkadaşlar kenardan gördünüz, ondan dolayı <laughs> zaten demeye gerek yok. Nike. Aldığımız ayakkabı. Belki aynı model ayakkabıyı almak isteyen arkadaşlar varsa en azından bir öngörüleri olur fikirlerinde. Şöyle yavaştan çıkartıyorum.
İçinden sevk irsaliyesi çıktı bir tane. Onu şöyle atayım. Sevk irsaliyesi. Evet arkadaşlar. Şöyle görüldüğü üzere Nike Air Max yürüyüş ve koşu ayakkabısı. Hafif. Çok hafif. Kaç numaraya sipariş vermiştim ben? 43 numara. Şu an için güzel gibi gözüküyor. Yani şöyle bir bakalım. Herhangi bir yerinde bir sıkıntı yok gibi. Ha diyebilirsiniz Adidas'ı o kadar övdün övdün. Niye Nike aldın? Arkadaşlar Nike'ın da genel anlamda almadan önce internette bayağı yorumlarına baktım. Yorumlarda bayağı bir övüyorlardı. Yani çok iyi, memnun kalırsınız filan. Yani puanı bayağı yüksekti. Ondan dolayı bu sefer de Nike Air Max'ı deneyelim dedim. Şöyle içini de açayım. Hatta diğerini de bakalım. Diğeri nasılmış? O da aynı keza. Zaten farklı olacak hali yok yani. Eş geliyorlar. Onun sağında solunda herhangi bir şey var mı? Ona bakalım. Eğer bir problem varsa iade ederiz. Görünüşe göre çok güzel. Hafif de. Umarım yürüyüşte de bayağı bir iyidir. Yorumlara oranla. Hani öyle olması lazım. Test edeceğiz. Onaylayacağız. Birazdan zaten giyeceğim. Bakalım nasıl duruyor. Hep beraber göreceğiz. Şöyle tutayım. Güzelce bir bakın. Tam ismi Nike Air Max Advantage 3'müş arkadaşlar. Tam ismi bu şekilde geçiyor. Hatta şöyle göstereyim. Kodunu filan şurada tam olarak görürsünüz. Şu şekilde. Almak isteyenler zaten bunun ayakkabı kodu şurada yazıyor. Renk kodu, şu da renk kodu oluyor. 003 yani siyah. Kodu bu 003. Hatta aynı kodları diyelim siz gittiniz dolaşmaya. Ayakkabıların Nike, Adidas, Reebok vesaire dillerinde genelde olur. Bakın burada kodları yazıyor. Burada en sondaki renk kodudur. Şurada da ülkelere göre kaç numara olduğunu gösteriyor. Şu İngiltere için 8,5, Avrupa, Türkiye vesaire bizim için 43. Ondan sonra diğer ülkeler için de burada tek tek yazıyor. Yani kaçar numara olduğuna dair. Ona göre bizi ilgilendiren Avrupa kısmı.
Nike Adidas'ta genelde arkadaşlar bu ayakkabıların buçukları da var. Hani 43, 43,5, 44, 44,5 gibisine. O şekilde gidiyor. Zaten erkek ayakkabıları 41'den başlıyor yukarıya doğru. Bayanlarınki de 36-37'den 40'a kadar geliyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu ayağıma giymeye başlayayım. Biraz bağcıkları gevşetelim. Aldığımız gibi yalan olmasın. <laughs> Fiyatını en sona söyleyeceğim arkadaşlar. Ayakkabılarda arkadaşlar önden vurmadığı sürece yanlardan hani hafiften sıksa da, şu bunda öyle bir şey yok zaten esnek olduğundan, yanlardan sıksa da belli bir süre sonra açılma yapar. Önemli olan önlerden vurmaması. Parmak kısmından. Bu tam 43 numara. Ben dediğim gibi kalıbına göre 43, 44, yani 43, 43,5, 44 giyiyorum. Ama bu 43 tam oldu. Yani normalde benim ayakkabılarım hani numarası 43'tü. Bazen kalıplar nedense 44 oluyordu, onu da bilmiyorum. Ama bu tam oturdu. Biraz daha gevşeteyim bağcıkları. İyi Allah'tan en azından bağcıkları takılı gelmiş de uğraşmıyoruz onlarla. <laughs> Bugün geldiğini hanım haber verdi. Uça uça geldim eve. O derece. Dedim ki arkadaşlara da şey yapayım, almak isteyenlere bir fikir sahibi olsun. Şöyle göstereyim. Vallahi bence iyi gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle hatta şey yapayım, 1-2 şöyle yürüyeyim ki. Yani tam anlamıyla şu an ayağımı sıkmıyor. Güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabii bunun daha detayını kullandıkça anlarım. Yani sokakta yürüdüğüm zaman daha iyi anlarım. Yani şu an neticede yeni. Ama ilk etapta ilk görünüşe göre bir problem yok. Bayağı iyi. Sıkıntı olmadığından dolayı yani ilk şey olarak tavsiye ediyor musun diye sorarsan evet, tavsiye ediyorum. Ama daha detaylı şeyini biraz kullanayım. Kullandıktan sonra merak eden arkadaşlar var ise onlar yorumlara yazarlar. Derlerken nasıl, beğendin mi, tavsiye ediyor mu? Bu zaman zarfında en azından ben de bayağı bir kullanmış olurum. Ona göre daha detaylı bir fikrimi size söylemiş olurum. Arkadaşlar alttan da şöyle bakın, onu da göstereyim. Topuk kısmı böyle. Dediğim gibi tam ismi Nike Air Max Advantage 3.
Yanlardan komple. Bilerek siyah aldım. Çünkü normalde de kullanmayı düşünüyorum. Sadece yürümede değil, normalde de kullanmayı düşündüğümden dolayı full siyah. Şimdi arkadaşlar bunun asıl şeyine gelelim. Hani fiyat ne kadar? Fiyat kısmına geliyoruz. En can alıcı nokta. Kalbin küt küt yaptığı yer. Kara listemizi çıkarıyoruz. Fatura, e-fatura. Arkadaşlar normalde bu 529.99 liraymış ilk başta. Bunu Filo 459.99'a düşürmüş. Oradan da demiş ki bir %30 indirim yapayım. Bu da 138 liraya tekabül ediyor. O da yaklaşık olarak 321.99'a gelmiş. Yani bizim aldığımız fiyat 321 lira 99 kuruş. Yani 99 kuruş 1 lirasını onu da bilmiyorum. Yani 321 lira 99. <laughs> Küsuratı niye koymuşlar anlamış değilim. Hadi 320 anlarım da 2 lira ne ya? 1.99 ne? Evet arkadaşlar, bu ayakkabı 321 lira 99 kuruş dediğim üzere. Şu an için rahat. Ayağımı sıkmıyor. Güzel. Herhangi bir problem yok. Hatta şöyle çıkartayım. Yakından son bir kez size göstereyim. Net bir şekilde çekeyim. Siyah olduğundan belki kamerada net bir şekilde çıkmıyor olabilir. Ondan dolayı yakından çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi alayım. Şöyle göstereyim. Bakın. Görünüş şu şekilde. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Aynen. Şöyle. Şunu hatta alayım. Şöyle bir tanesini göstereyim. Şöyle yakından. Şunu da çevirttireyim. En azından ışıktan faydalanabildiğimiz kadar göstereyim. Biraz net olsun. Görün diye. İç tarafı şu şekilde. Dili vesairesi. Altı böyle. Evet arkadaşlar, yani diğeri de aynı şekilde. Evet arkadaşlar, Nike Air Max Advantage 3 ayakkabısının, yani almış olduğum ayakkabının sizler de almak isteyebilirsiniz, düşünebilirsiniz diye tanıtım videosunu çekeyim dedim. Kutu açılımı gibi bir şey oldu. Huzurunuzda açtım gelince. Bir hevesle komple hepsini gösterdim. Umarım siz de almak istediğinizde bir fikir sahibi olmuş olursunuz bu videoyu izleyince. Burada arkadaşlar videomun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.